Rüyada kendini zengin görmek, iki farklı şekilde yorumlanabilir. Eğer kişi rüyasında kendini zengin görüyorsa, bu durum yeni bir sıkıntının habercisi olabilir ve huzurun bozulacağına, darlık yaşanacağına işaret eder. Ancak bu rüya, rüya sahibinin maddi durumunun iyileşeceğine, zenginlik ve bollukla karşılaşacağına işaret de edebilir. Ancak, rüyada zengin olduğunu gören kişi, kanaat sahibi olabilir. Çünkü kanaat de bir gönül zenginliğidir. Eğer rüyada zengin olduğunuzu ve rahat bir yaşam sürdürdüğünüzü gördüyseniz, çok çalışarak yüksek bir pozisyona yükseleceğiniz anlamına gelir. Gerçekleşme olasılığı yüksektir. Aynı zamanda ruh zenginliğine de işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin hem maddi hem de manevi açıdan zenginleşeceğine işaret eder. Rüyada zengin bir işadamı görmek, genellikle büyük bir başarıya ve önemli bir zaferin elde edilmesine işaret eder. Zengin bir işadamını rüyasında gören kişinin hayatında önemli gelişmeler olabilir ve yeni hedefler belirlemesi gerekebilir. Özellikle maddi sıkıntılar yaşayan ve hayatında birçok zorlukla karşılaşan kişiler, yakın zamanda önemli bir miktar para elde ederek geçici olarak sıkıntılarından kurtulabilir ve daha sonra elde edecekleri fırsatları değerlendirerek daha zengin bir hayat sürme şansını yakalayabilirler.